Geç arkadaşlar şöyle.
Değil mi? Cumhuriyet Savcılığım. Cumhuriyet Savcılığım
Aysel Hanım nerede? Aşağıda mı? Kimse kalmasın.
Eski komiser.
Herkes çağır. Komiseriniz nerede?
Bir de numara verin şey.
2012 Dersim 3338
Benjamin.
Silah olan var mı elinde?
Çıkart.
Tamam, çıkartırsınız.
3312 sayılı Dersim
Şeyi de belirtin, yani silahlarının çıkartılmış vaziyette.
3388 sayılı
Çünkü tehdit algısı falan yani şey olmasın.
Dersim
Murat sen de gel.
Sen burada başla.
Sen şu apoletini çıkart öyle geç. Apolet var ya omzundaki. Onu da yazın, apoletini çıkartılarak deyin. Komiser apoletini çıkar. Çünkü o ayırıcı bir unsur ya.
Anlaşıldı
Teşhiste tabii.
İşte giydiğiz o zaman.
Bir giyili yaparız, bir giysiz yaparız. Şimdi bunları değiştireceğiz. Bir yerlerini de değiştireceğiz ya.
Evet.
Şimdi sen giysiz çık bir. Tamam mı? Şöyle. Ha, koyuyorsun.
Numara verdiğimizde değiştirince ne olur?
Değiştiririz sonra ya. Nasıl? Bir turda çıkartacağız. Yerlerini değiştirip bir daha yapacağız.
Önce böyle yaptı, çıkartalım, numaramızı sonra yapalım.
Şimdi bak, şimdi bir numara verdik mi?
Memuru Alper Atilla.
İkinci grupta numaraların yerlerini değiştireceğiz.
Polis memuru
Onu.
Hem şahısları değiştireceğiz hem numaraların yerini değiştireceğiz.
O zaman
ve
Gelsin gelsin hepsi gelsin, hepsi evet.
abi
Ha, herkes gelsin, herkes.
Dönün şöyle, sen sağ kapıya oraya kadar dön.
Hadi herkes.
Çok mu soğuk ya?
Şimdi
Burayı es geç. Tamam, tamam, bir şey olmaz.
bakın gençler,
Şöyle.
tarafından
Yavaş.
şu yapılan hadise bir normal hukuki bir prosedür.
Ben anlattım bunu.
Yani şimdi bunu bir şey olarak şu an zor geliyordur ama affedersin, bilmem ne gibi yemenin bilmem ne oluyor işte.
edildiği beyan edildi. Beyan eden İstemi Kağan Türkoğlu.
Yani bu içinde süreci bu.
Ayşe Hanım yok mu? Bayağı.
Polissiniz.
Nerede?
Geliyorum.
Yaptığımız her fiilden sorumluyuz.
İstemi
Her fiilin de bir sonucu var. Bu da normal adli sürecin şeyi.
Türkoğlu
Dolayısıyla şu an şey algısına girmeyin.
oğlu
Şu sen.
ile
Tamam, bir
Çekilin.
Ömer Uzun'a
hukuki süreci devam ettiriyor.
Sen başla şuraya işte.
Şeye bir verme. Sen ortaya gir, ona bir verme. Sen bir oraya ver, sen araya gir.
Bana bir Çevik Kuvvet Müdürü Amirliğinde görevli. Çevik Kuvvet Müdürü Amirliğinde görevli.
Şu
Görevli.
Evet.
Personelden görevli.
Şöyle. Bundan sonra gel, sona gönder.
Yok, onlar da vereceğiz.
Başlar sonra.
Görevli personellerdir. Kesin bilmesi.
Yalnız şimdi numara numara kimin hangi numarada olduğunu
Kendilerine
kaydırın kaydırın.
Bu
Birer kaydır.
görevleri kitap veren.
Sen kaçsın?
Tamam.
Çay vereceğiz mi? Tamam. Şunları bir kaydedeyim. Tamam abi. Onu ver.
Şeyde
2 Aysel Altuntaş Doganay.
Bir saniye.
Doganay. Doganay. Yumuşak Doğanay'ın yumuşak G'si sanırım.
Yumuşak bir yazı olan Doganay. Yumuşak bir yazısız olan.
Atayım vereyim.
3.
Yahya Yörümez.